Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kavurma yapacağız. Öncelikle e, etimizin iç yağlarını, bu şekilde beyaz olan yağlarını tenceremize koyuyoruz. Tencereme kesinlikle hiçbir yağ eklemedim. Sadece etin kendi yağıyla e, etimizi kavuracağız. Bu şekilde yağları kısık ateşte tencereye koydum. Şu an altı açık. Kısık ateşte ağzı kapalı şekilde yağları böyle e, beş on dakika eriyene kadar aşama aşama sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde koydum. Diğer aşamaları da sizlere göstereceğim. Benim etim fazla değil, sadece iki kişilik. iki kişilik ette sizlere bu şekilde göstermek istedim aşamalarını. Ara ara kontrol edip bu şekilde karıştırıp tekrar kapağını kapatıyorum. Özellikle kapağını kapatıp altını kısarak pişirin. Bakın şimdiden kendi yağı çıktı. Hiçbir şekilde yağ eklemeyin çünkü bu yağ kendi yağı, asıl koruyucu yağı. E, bu kendi yağında çoğunlukla kavurmalar saklanıyor. Uzun süre e, bu şekilde dayanıyor. Altı kısık vaziyette, ağzı kapalı şekilde. Burada da diğer aşamaları sizlere göstermek istedim. Henüz etlerimi koymadım. Biraz daha yağlarının çıkmasını bekliyorum. Çok da güzel yağları çıkıyor. Kıkırdaklarındaki yağlar eriyor. Burada siz de görün yağlarını. Ee, bazıları bu yağları normalde e, içinde bırakıyor. Fakat bazı gördüğüm tariflerde bu yağları bu şekilde çıkartıyorlar. E, açıkçası ben çıkartmayı tercih ettim bu şekilde süzerek. E, çünkü e, fazladan kolesterol almaya hiç gerek yok. Artı e, kötü bir izlenim oluyor ağzınızda yağ vıcık vıcık falan. Bu şekilde normal kendi yağını e, bırakıyorum. Geri kalan kısımları atacağım. E, yağımı e, kızgın olmasını bekliyorum. Bu şekilde ağzı açık vaziyette. E, çünkü yağ kızgın olmasını bu şekilde bir tane et atarak e, kontrol edebilirsiniz. Çok kızgın olunca bu şekilde cos diye ses çıkacak. Böyle biraz kavuracağız. Etimizi kavurduktan yani e, kızgın yağda kavurmamız gerekiyor. Çünkü içinin suyunu kaybetmesin. Yani mühürleme olarak düşünün. E, dış kenarları e, kabuk bağlayacak ve içi sulu, sulu kalacak. Yani çok kuru olmayacak etimiz. Lokum gibi derler hani. Bu şekilde rengi değişene kadar e, ara ara karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi tamamen rengi değişti. Sizlere hızlı çekim olarak buraları gösterdim. Suyunu da verdim. Bu şekilde karıştırarak hiç tuz ilavesi yapmadım. Piştikten sonra yapacağım. Burada da suyunu biraz daha çekti. Yağı kaldı. Gördüğünüz gibi. E, rengi de güzel oldu. Yalnız biraz küçük doğramışım. Bir, bir tık daha büyük doğrasaydım iyi olurmuş.
Bu aşamada tam pişti. Kontrol ettik. Biraz tuz, biraz reyhan, biraz da e, kırmızı pul biber ilave ettik. E, dediğim gibi iki kişilik, bunu uzun zaman bekletmeyeceğiz yani. Anında bitecek bir şey zaten. Komşu verdi bize de. Bu şekilde değerlendirdik. Kapağını kapattık. Biraz daha pişti. Kontrol ettik tekrardan. Gerçekten e, lokum gibi olmuş. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Gayet yumuşak, içi sulu. Gördüğünüz gibi. Işık yansımasından dolayı biraz koyu görünüyor. E, fakat sizlere birazdan göstereceğim. Elime alıp rengini. Siz de bu yöntemi deneyebilirsiniz arkadaşlar. E, baktım birçok kişi de bu şekilde yapıyor. Gördüğünüz gibi rengi böyle, yumuşaklığı da gayet güzel oldu. Tam istediğim kıvam. E, bunu şimdi saklama yöntemlerini sizlere e, söylemek istiyorum. E, bunu bu şekilde e, ya şişelere doldurursunuz ya kaplara. E, bazıları benim annem gazete kağıdına e, koyup o şekilde poşetlere koyardı. E, şimdi streçleyip koyuyorlar. E, istediğiniz şekilde hangisi kolayınıza gelirse onu da deneyebilirsiniz. E, ben bu şekilde küçük şişe, etiniz daha çoksa e, büyük şişede kullanabilirsiniz. Benim etim az olduğu için fazla da e, pişme süresi e, fazla olmadı. Yani bazılarınınki bir saatle üç saat arası, benimki e, otuz beş kırk dakika sürdü pişmesi. Bu şekilde yağlarıyla birlikte e, şişeme etleri yerleştiriyorum. E, bastırarak yerleştirin ki hava kalmasın, boşluk olmasın, daha çok alsın. E, bu yağ kendi yağı, e, bunu koruyor bu şekilde. Geri kalan yağını da e, içerisine boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, çok da güzel oldu. Bunun kapağını sıcakken güzelce sıkın ve ters çevirin ki kapağı vakum yapsın. Bu şekilde soğumasını bekleyin. Son aşamalarını sizlere e, videonun sonuna doğru göstereceğim. Soğuduktan sonraki hallerini. Geri kalan etimi de bu şekilde sizlere gösterme amaçlı e, streçliyorum. E, istediğiniz kadar eti streçe koyup güzelce e, sarın arkadaşlar. O şekilde e, dolaptan çıkarttığınız zaman güzel e, döner keser gibi kesebilirsiniz yani bıçakla. O aşamaları da sizlere videonun sonunda gö- göstereceğim. Bu şekilde katladım. İçerisindeki havayı alıyorsunuz. Sonrasında iki tarafını güzelce, tabii içindeki yağı akıtmamaya çalışın.
Kenarları güzelce çevirerek bu şekilde bayram şekeri gibi yapın. E, o donduktan sonra e, gayet güzel çıkacak. E, yalnız bu aşamada e, dikkat edin. Streci etin aralarına değil de genel etrafını kaplamaya çalışın. Çünkü streç e, araya girince biraz zor çıktı etim. E, onları da göstereceğim size. Yani bunu biraz e, zor geldi bana açıkçası böyle streçle yapmak. Çünkü araya girince hoş olmuyor. Yani et yerken streç kaldı mı kalmadı mı derdi. En iyisi kavanozda e, yapmak diye düşünüyorum. Daha pratik oluyor. Kaşıkla çıkarabiliyorsunuz. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. E, siz nasıl yapıyorsanız yorum yazabilirsiniz. Bunlar arkadaşlar dolapta beklettikten sonra gördüğünüz gibi yağları e, gayet e, görünür vaziyette. Bu şekilde uzun yıllar dedim, yani bir sene bir seneye geçmesin. Öbür kurbana kadar etleri biriktirmeyin yani. Bu şekilde hazır porsiyonluk kullanabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi yağları e, görünüyor, eridi. Bunları şimdi güzel bir e, yemek yapacağız. Dediğim gibi ben bunları bekletmeyecektim. Zaten az yiyecektik. Sadece e, sizlere gösterme amaçlı çektim. E, bakın burada streçi çok güzel e, sardım. Rahatlıkla çıktı. Fakat öbüründe böyle kolay olmadı. Gördüğünüz gibi bu şekilde çektim ve streç çıktı. E, kesimini de sizlere hemen göstereyim. E, benim bıçağım biraz körelmiş olduğu için e, kesmekte biraz zorlandım. Ama o kadar e, zor değil inanın. Gayet güzel, şu şekilde içini de görün. Böyle porsiyonluk olarak tavaya koyup şeklini bozmadan e, üzerine bir yumurta kırarak e, istediğiniz damak zevkinize göre yemekler yapabilirsiniz. Gayet e, güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu güzelce e, yemek yapacağız. E, burada sizlere göstermek istiyorum. Bakın streci alt iç tarafına e, gelmiş. Onun içinde içinde kalmış. Çıkmıyor orası yani açıkçası. Şeklini bozarak mecburen çıkarmak zorunda kaldım. Zaten tavada bozulacak, midemize gidecek. Hiç fark etmez. Bunlara dikkat edin diye özellikle püf noktalarını sizlere söylemek istedim. Yani çok da zor değilmiş. İlk kez deniyorum bu arada. Video, videolara baktım. E, çoğunlukla böyle yapılmış. Herkes kendi damak zevkine göre yapıyor. Evet arkadaşlar, güzelce kavurmalarımı e, kestim. Bu şekilde tavama hiç yağ koymadan e, altını açarak e, yağlarının erimesini bekleyeceğim. Kenarda da bir baş soğan, işte bir tane domates. Kendi zevkinize göre yemek yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım.
Erimelerini bekliyorum. Aslında pratik yemek. Dolapta bu şekilde kavurmaları yapın. Yemeğiniz olmadığı zaman e, pratik şekilde çıkarıp böyle bir öğün yemek hazırlayabilirsiniz. Gayet kolay, rahat, özellikle çalışan kadınlar için. Kenarda domateslerimi de doğruyorum. İsterseniz rende yapabilirsiniz veya böyle bütün bütün doğrayabilirsiniz. Soğanlarım biraz e, eridikten sonra domateslerimi de ekleyeceğim. Şu şekilde sizlere göstermek istedim etimi. Gerçekten e, lokum gibi dedikleri et arkadaşlar. Çok yumuşak oldu. Normal e, tavada pişirseydik normal yağla böyle yumuşaklık biraz zor. E, su katarak belki olabilir ama kendi yağında gerçekten herkes kendi yağında güzel kavruluyor. Domateslerimi de birazcık kendinden e, diriliği geçene kadar karıştırıyorum. Sonrasında birazcık buna biber de ekleyebilirsiniz. E, ben bu tarifi videoyu çektikten sonra tabii ki haberlerde gördüm. E, ballandıra ballandıra anlatıyorlar. Halbuki normal bildiğiniz melemen yapar gibi sadece et koyu, kavurma koyuyorsunuz içine. Hiçbir farkı yok yani. E, hiç bilmeyen bir insan bile yapabilir. E, lezzeti harika oldu diyebilirim sizlere. Mutlaka deneyin. Sormak istediğiniz soru varsa bana yorum kısmından yine yazabilirsiniz. Eleştirebilirsiniz de. Kendi fikriniz. Her şeye açığım. E, dediğim gibi sormak istediğiniz soruları yorum olarak bana yazın. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.